Doğanın insanlara sunduğu en değerli besinlerden biri ceviz, diğeri ise baldır. Bu iki mucizevi gıdanın bir araya gelmesiyle oluşan karışım hem lezzetiyle hem de sağlık üzerindeki olumlu etkileriyle dikkat çeker. Ceviz, omega-3 yağ asitleri, antioksidanlar ve mineraller açısından zengin bir kuru yemiştir. Bal ise doğal bir enerji kaynağı olmasının yanı sıra antibakteriyel ve antioksidan özelliklere sahiptir. Ceviz ve bal karışımı birçok kültürde yüzyıllardır enerji verici, bağışıklık güçlendirici ve şifa kaynağı olarak kullanılmıştır. Bu makalede ceviz ve bal karışımının sağlığa olan inanılmaz faydalarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Ceviz, içeriğinde yüksek miktarda omega-3 yağ asitleri, protein, lif, vitaminler, özellikle B ve E vitaminleri ve mineraller, magnezyum, fosfor, demir barındırır. Ayrıca cevizde bulunan polifenoller güçlü antioksidan özelliklere sahiptir ve vücudu serbest radikallerin zararlarından korur. Bal, doğal şekerler, glikoz ve fruktoz, amino asitler, enzimler, vitaminler, B kompleksi, C vitamini ve mineraller, potasyum, kalsiyum, demir açısından zengin bir besindir. Balın içeriğindeki flavonoidler ve polifenoller antioksidan özelliklere sahip bileşenlerdir. Bu iki besinin bir araya gelmesi, vücuda sağladığı faydaları kat kat artırır ve bu karışım adeta bir doğal ilaç olarak kabul edilir. Ceviz ve bal karışımı özellikle yoğun bir günün ardından enerjinizi yenilemek için harika bir seçenektir. Balın içerdiği doğal şekerler hızlı bir enerji kaynağı sağlarken, ceviz uzun süreli tokluk hissi verir ve enerjiyi dengeler. Bu nedenle sporcular için ideal bir atıştırmalık olarak önerilir. Cevizdeki antioksidanlar ve balın antibakteriyel özellikleri vücudun enfeksiyonlara karşı direncini artırır. Özellikle soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı koruma sağlar. Düzenli olarak tüketildiğinde bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı doğal bir kalkan oluşturur. Ceviz, omega-3 yağ asitleri ve sağlıklı yağlar açısından zengin olduğu için kolesterol seviyelerini düzenler ve kalp sağlığını destekler. Bal ise kan dolaşımını iyileştirici etkileriyle bilinir. Bu karışım yüksek tansiyon riskini azaltır, damar sertliğini önler ve kalp krizi riskini düşürür. Cevizde bulunan omega-3 yağ asitleri ve E vitamini beyin sağlığı için hayati öneme sahiptir.
Hafızayı güçlendirir, konsantrasyonu artırır ve yaşa bağlı bilişsel gerilemeyi önler. Bal ise beyne enerji sağlar ve nörolojik hastalıklara karşı koruma sağlar. Özellikle Alzheimer gibi hastalıkların riskini azaltmada etkili olabilir. Balın prebiyotik özellikleri bağırsak florasını düzenlemeye yardımcı olurken, cevizdeki lifler sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Bu karışım, kabızlık gibi sindirim problemlerine doğal bir çözüm sunar. Ayrıca mide asidini dengeleyerek reflü gibi sorunların önlenmesine yardımcı olur. Ceviz, sağlıklı yağlar ve protein içerdiği için uzun süre tokluk hissi verir. Bal ise tatlı krizlerini sağlıklı bir şekilde gidermenin bir yoludur. Bu karışımı sabahları kahvaltıda veya ara öğünlerde tüketmek aşırı yemek yeme isteğini azaltır ve kilo kontrolünü destekler. Cevizdeki kalsiyum, fosfor ve magnezyum gibi mineraller kemik sağlığı için çok önemlidir. Bal ise bu minerallerin vücutta daha iyi emilmesine yardımcı olur. Özellikle yaşlılık döneminde osteoporoz riskini azaltmada etkili bir karışımdır. Bal, cildi nemlendirici ve yenileyici özelliklere sahipken ceviz, E vitamini ve antioksidanlar açısından zengindir. Bu karışım cildin elastikiyetini artırır, yaşlanma belirtilerini geciktirir ve ciltteki iltihaplanmayı azaltır. Aynı zamanda akne ve sivilce oluşumunu önler. Bal, doğal bir tatlandırıcı olarak kan şekerini ani bir şekilde yükseltmez. Ceviz ise düşük glisemik indekse sahiptir. Bu özellikleri sayesinde bu karışım şeker hastaları için de kontrollü bir şekilde tüketilebilecek bir alternatiftir. Ancak aşırı tüketimden kaçınılmalıdır. Cevizde bulunan melatonin uyku düzenini desteklerken bal da gece tüketildiğinde sinir sistemini yatıştırıcı bir etki sağlar. Stresli bir günün ardından bu karışımı tüketmek hem zihinsel rahatlama sağlar hem de uyku kalitesini artırır. Bir su bardağı ceviz içi, yarım su bardağı doğal bal. Cevizleri kabuklarından ayırın ve bir kaseye alın. Üzerine doğal balı ekleyerek iyice karıştırın. Karışımı cam bir kavanoza koyun ve serin bir yerde muhafaza edin. Sabahları kahvaltıda 1-2 tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. Ara öğünlerde enerji ihtiyacınızı karşılamak için bir kaşık alın.
Gece yatmadan önce bir kaşık tüketmek daha iyi bir uyku için faydalı olacaktır. Dozaj: Fazla tüketildiğinde kilo artışına neden olabilir. Günde 1-2 tatlı kaşığı yeterlidir. Alerjik reaksiyonlar. Ceviz veya bala karşı alerjiniz varsa tüketmekten kaçının. Doğal bal seçimi. İşlenmiş veya yapay bal yerine doğal ve organik bal tercih edilmelidir. Ceviz ve bal karışımı hem lezzeti hem de sağlık faydalarıyla sofralarımızın vazgeçilmezi olabilir. Bu iki besin doğal içerikleriyle enerji verir, bağışıklığı güçlendirir ve genel sağlığı destekler. Ancak herhangi bir sağlık sorunuyla karşılaşmamak için ölçülü tüketilmeli ve kaliteli malzemeler tercih edilmelidir. Doğal bir şifa kaynağı olan bu karışımı hayatınıza dahil ederek daha sağlıklı ve enerjik bir yaşam sürebilirsiniz.
Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.